Efendim merhabalar. on iki askerimiz bir mağarada arama yaparken metan gazı zehirlenmesinden olduğu iddia edilen bir hadise sonucunda hayatlarını kaybetti. Şimdi burada eleştirilecek çok fazla şey var. Dedektör gündeme geliyor, farklı şeyleri gündeme getiriyorlar. Bu kadar kayıp nasıl verilebilir bir aramada? Ama benim sormak istediğim en önemli soru şu. Madem P K K silah bırakıyor, askerimizin sınır ötesinde ne işi var? Bu çocukları hala neden sınır ötesinde tutuyorsunuz? Orada ne arıyorlar? P K K ile bir uzlaşı yapıldıysa, süreç çok başarılı bir şekilde devam ediyorsa bu kadar ağır bir bilançoyla neden yüzleştik? Dedektörün fiyatını verenler oldu. Bana işte onu gönderen birçok izleyicim ve arkadaşım oldu. beş yüz lirayla bin lira arasında değişiyormuş. Demek ki insan canı çok daha ucuz olduğu için tedbir almıyoruz, ders çıkartmıyoruz, insan kaybetmeye, asker kaybetmeye, vatan evlatlarını kaybetmeye devam ediyoruz. Şimdi buradan şuna geçeceğim. Birkaç gündür sizinle farklı bir zeminde bazı şeyleri tartışmaya çalışıyorum ve Erdoğan ile Bahçeli'nin duruşundan bazı çıkarımlar yapmaya gayret ediyorum. Benim geldiğim nokta şu, bunda çok iddialı olmamakla birlikte şöyle bir fotoğraf görüyorum. Şimdi siz Erdoğan'ın yerine kendinizi koyun. Seçim yapmayacak, masa başında seçimi devirecek güçte olsanız bu kadar toz kaldırır mıydınız? Bu kadar ülkeyi birbirine verir miydiniz? Erdoğan'ın içine düştüğü fotoğrafa bir bakın. Her gün en önemli aktörlerini kaybeden, tutuklanan, belediye başkanlarını kaybeden, meclisteki milletvekillerinin yarısına yakını hakkında dokunulmazlıklarının kaldırılması hususunda Cumhurbaşkanlığı tarafından fezleke verilen bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Ve partinin başına da kayyum atanmaya çalışıyor. Ama en ufak bir uzlaşı arayışı yok. Bildiği yolda devam ediyor. Hedefe kilitlenmiş. Şimdi bakın bu kareyi şuraya koyuyoruz. Hedefe kilitlenmiş bir yere doğru gidiyor. Ve bir sonraki seçim diyor sürekli Özgür Özel. Şimdi Erdoğan'ın yerine dönelim. O kadar çok güçlü olsanız bu kadar hamle yapıp netice alamadığınız ortaya çıkmış olsa bile durmaz mısınız? Nasıl olsa seçim yapmayacaksanız, nasıl olsa seçimi masa başında kazanacak olsanız bu kadar toz kaldırır mısınız? Kaldırmazsınız. Bu kadar gürültüye gerek yok. Demek ki, yani bu bir çıkarım. Muhtemelen M H P ile A K P arasında bir kırmızı çizgi var. Seçimler yapılacak. Kesinlikle bundan taviz yok. Zira seçim yapılmadığı zaman M H P de tüm gücünü kaybetmiş oluyor. A K P ile pazarlık yapabileceği hiçbir şey kalmıyor. Yani gidişat bu istikamette ise C H P tabanına, Türkiye'deki muhalif tabana şu mesajı vermeli. Ben Özgür Özel, yarın ben de tutuklanabilirim. Bu rejimin ne yapacağı belli değil. Konuşamayacak hale getirilebilirim. Sokakta bana saldırıldı. Kim bilir daha ne planları var. Size tavsiyem şudur. Bu rejimden kurtulabilmek için muhalefetin amiral gemisi olarak hangi adayı çıkartırsak çıkartalım, armudun sapı, üzümün çöpü demeden bu rejimi değiştirmek için mutlaka adayımızın arkasında durun. Yarın ne olacağı belli değil. Belli olan tek bir şey var. Biz onlardan kalabalığız. Biz onlardan çokuz. Bu devleti tüm kurumlarıyla demokratikleştireceğiz. Hukuka döneceğiz, dünyaya açılacağız, evrensel değerlerle kucaklaşmış, tüm dünyanın sempatiyle baktığı, yatırım yapmak için kapısında yattığı bir cumhuriyet, bir rejim inşa edeceğiz. Ben olsam bunu söylerdim, böyle bir çıkış yapardım. Zira görebildiğim kadarıyla Erdoğan'ın daha zor durumda olduğu, bu hamleleri onun daha çaresiz olduğunu gösteriyor. Bahçeli bugün enteresan bir çıkış yaptı. Takip edenleriniz olmuştur. Dedi ki duruşmalar T V'den yayınlansın. O tabii şöyle söylüyor. Ak koyun kara koyun belli olsun, hak karar versin. Aslında sarayın istemediği bir şey yapıyor. Bir mesaj gönderiyor. El yükseltiyor olabilir. Sarayla yapacağı pazarlıkta bunu kullanıyor olabilir. Neresinden bakarsanız bakın, demek ki aralarında bir kan kardeşi muhabbeti yok. Dolaylı olarak birbirlerini tehdit ediyorlarsa bile aralarında demek ki bir kırmızı çizginin olduğu net bir şekilde görülüyor. Erdoğan yoluna devam ediyor. Geri dönme şansı da yok. Etkin politika yapan, kitleler önüne çıkıp konuşabilen, partiyi mobilize eden, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeni bir ivme kazandıran, yani hareket eden kimi görürse ateş ediyor. Bugün tutuklama günlüğünde çok önemli bir aktör var. Bence Cumhuriyet Halk Partisi'ne renk ve güç katan bir isim. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik tutuklama talebiyle gözaltına alındı. Gerekçe ne? Efendim işte kongrede o da sahtekarlık yapmış da öyle seçilmiş. İstanbul İl Başkanı öyle olmuş. Ya Cumhuriyet Halk Partililer şikayetçi değil. Cumhuriyet Halk Partililer ayağa kalkmıyor. Cumhuriyet Halk Partililer kongreyi yeniledi. Yenilenen kongrede mevcut iktidar, yani C H P'yi yöneten mevcut yönetim ezici bir çoğunlukla tekrar seçildi. Öyle ki Kılıçdaroğlu aday bile olamadı. Ekibini çıkartamadı, liste çıkartamadı, hiçbir şey yapamadı. Şimdi siz ne istiyorsunuz? İstedikleri şey şu.
Bir yola girdik, bu yoldan geri dönüş yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nde etkin siyaset yapan herkesi tutuklayacağız. Siyaset yapamayan paçoz, çömez, kimliğini tekrar Kılıçdaroğlu seviyesindeki C H P'ye düşürmüş bir parti yapana kadar üstünden geçeceğiz. Sadece İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik değil, tutuklanan Büyükçekmece Belediye Başkanı'nın yerine vekil olarak atanan Vekil Ahmet Şahin'in de tutuklanma talebiyle gözaltına alındığı haberi geldi. Yani bu şeye dönüştü artık. Başlangıçta söylemiştim size. Haber bültenindeki hava durumu bülteni, spor bülteni, tutuklama ve gözaltı bülteni diye bir şey yayınlamamız gerekecek. Ama işin enteresan yanı şu. C H P tutuklamalara alıştı. Yolundan dönmüyor. O bir yere bıraktığımız şey bu işte. C H P'nin kilitlendiği ve güvendiği şey bence şu. Er geç seçim olacak. Bu kesinlikle olacak. Ve o seçimde ne olursa olsun biz seçimi alacak şekilde yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Gidişat bu istikamette olacaksa, Ekrem İmamoğlu tutuklandığında bir şey söylemiştim. C H P ikinci, üçüncü adayını belirlesin diye. Yani domino etkisiyle öndeki adayların hepsinin götürüleceği gözüküyor. Bunu deklare etmese bile, kamuoyuyla paylaşmasa bile şu alınırsa bu, bu alınırsa bu bayrak yarışı gibi. Zira zaman çok uzun. iki bin yirmi sekize kadar adamların önünde zaman var ve oradan dönecek gibi görünmüyorlar. Kulislere düşen bir bilgiye göre Cumhuriyet Halk Partisi yirmi yirmi üç milletvekili arasında vekili istifa ettirip Türkiye'de bir ara seçim yapmak istiyor. Ara seçim kararı alabilmek için vekillerin istifasının Meclis Genel Kurulu'nda onaylanması gerekiyor. Şimdi A K P ve M H P'liler bunu onaylamayacaktır ara seçim istemedikleri için. Ama böyle olsa bile Cumhuriyet Halk Partisi psikolojik üstünlüğü ele geçirebilir. Bakın biz seçim kapısını zorlamak için koltuklarımızdan vazgeçtik ama onlar halktan korktuğu için bu istifaları geri çevirdiler, hamlesi yapabilirler. Şimdi ilginç bir veri paylaşacağım sizinle. Bu veri şu. Biliyorsunuz A K P oy kaybediyor. Kaybettiği oy nereye gidiyor? Bu çok önemli bir soru. Zira dağılım hangi istikamette, ne nereye gidiyor'yu görmemiz gerekiyor. iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra A K P'den giden, önce gitmeyen oyları söyleyelim. A K P'ye oy verenlerin yüzde seksen ikisi yine A K P'ye oy veriyor. Yani yüzde on sekizlik bir kayıpları var. Kendi oy oranları üstünden değil, kendi oy oranlarının yüzde on sekizini kaybetmişler. Yani son seçimde hatırlamıyorum kaç aldıklarını tam. Diyelim ki yüzde kırk aldılar, yüzde on sekizi işte yaklaşık sekize yakın bir oran yapıyor. sekizin birazcık altında yedi nokta altı gibi bir oran yapıyor. Şimdi bu oy dilimi nereye gidiyor?
Giden oyun yüzde yedi nokta yedisi M H P'ye gidiyor. Bir numaralı giden yer M H P. Yani kayıpların, kayıpların yarısına yakınını M H P almış. yüzde on sekizlik bir kayıp var. yüzde sekize yakınını M H P alıyor. Geriye kalan kayıpları yüzde dördü C H P'ye gidiyor sadece. Yani A K P'den Erdoğan'ın bir cebinden kaybettiği oy oranının neredeyse yarısı diğer cebine gidiyor. Ama şu da var. M H P'nin oylarında devasa bir artış yok. M H P'nin kaybettiği oylar da Zafer Partisi ile işte İyi Parti'ye vesaireye gidiyor. A Parti kuruldu, yeni Anahtar Parti biraz ona gidiyor. Yani oradaki kaybı M H P dengeleyebiliyor. Sadece A K P'nin oylarında kısmi bir düşüş var. yüzde dört kopartabilmiş sadece Cumhuriyet Halk Partisi ama derbi maç gibi düşünün. Rakip takımdan alınan yüzde dördün yüzde sekiz gibi bir kıymeti var. Hele hele başkanlık seçiminde bu oy oranları da Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına gelirse bu çok acayip bir kayıp anlamına geliyor. Çok büyük bir kayıp Erdoğan adına. Son olarak Cumhuriyet Halk Partisi bir hamle yaptı. Bir kanun teklifi verdi ve asgari ücretin otuz bin iki yüz beş T L, en düşük emekli maaşının da asgari ücrete endekslenmesi gerektiği yönünde bir hamle yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir ekip bu tutuklama gündemi maalesef Özgür Özel başını kaldıramıyor. Ama bir ekip kurulmalı. Bu tutuklama gündemine paralel olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi politikalarını, güvenlik politikalarını, dış politikasını kitlelere anlatan bir aktör çıkartmalı. Bu aktör başarılı bir aktör olursa biraz önce saydığım potansiyel Cumhurbaşkanı adaylarından biri bile olabilir. Aktör çıkartmak çok kolay değil. Cumhuriyet Halk Partisi tahsis edilecek bir genel başkan yardımcılığı ile böyle bir oluşuma gidebilir. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.